Arkadaşlar bugün e, Roblox oynuyoruz. CountyBall oyunu varmış, onu oynayacağız. Ben daha önce biraz oynadım. Dur sesi kıs ya, çok fazla açmışım. İşte ben daha önce oynamıştım. Bir de e, hesabımı değiştirdim. Birkaç defa değiştirdim. O yüzden biraz daha değişik karakterim. Aslında karakterimin bir tek gözlüğü değişik. Gözlüğü dediğim, o, yani gözlüğü önceki hesabımda vardı. Şu anki hesabımda yok. Onu demek istiyorum. E, işte bu oyunu ben daha önce biraz oynadım. Güzel bir oyun, eğlenceli. Habire bunu oynuyorum. Türkler oldu mu daha da eğlenceli. İnşallah Türklerle karşılaşırız diyorum ve oyuna önce Türk askerimizi almaya başlıyoruz. Onun Alman İmparatorluğu, sen de bir sus ya. Neyse. Avrupa'da. Bakın, Türkiye'yi almak istiyorsanız Avrupa'ya gideceksiniz. Avrupa'ya koymuşlar. Azerbaycan'da burada. Gürcistan falan. Finlandiya, Almanya, Yunanistan. İşte böyle Almanya'daki ülkeleri koymuşlar. Bir de Türkiye ile Azerbaycan'ı da koymuşlar bu tarafa. Evet, Türkiye olduk gördüğünüz gibi. Şu Alman İmparatorluğu da. Oğlum sus bir ya. Şu alttaki o, o niye kasıyor lan bu kadar oyun? Neyse arkadaşlar, şimdi şu alttaki yazı çok gıcıma gitti ya. Neyse, onu görmezden gelin en iyisi. Şimdi mutlu olsun. Dur bak, sakın diyeyim saldırma. Falan diyorum, dur avatarımı yapayım öyle saldırırsın. Şapka olarak fes takacağım. General şapkası da var şurada, bakın böyle bunu takabiliyorsunuz. Bunu da böyle takabiliyorsunuz. Bir de isterseniz Göktürk de var. Göktürk devleti de var. Şey de varmış, neydi adı? Osmanlı da varmış ama ben Osmanlı'yı göremedim nedense. Çünkü Osmanlı olanları görüyorum. İsminizi de buradan koyabiliyorsunuz. Türk iş koyacağım. Tür. Yanlış yazdım. Türk iş. Evet. <laughs> Türk iş. Türkiye. Evet. Neyse, bir silah da alayım. Bakayım bu sefer bu defa alabilecek miyim? Evet, aldım. Tabanca da alalım. Katana da alalım. Tamamdır. Katanayı kullanacağım ilk. Ring. Gel lan buraya.
Hey, Dors Almanyası. Gel seni öldüreceğim. Anime gözlüğü takmış bir de. Anime gözlüğü dedim çünkü şu Almanya'nın yanına gidince nedense oyun kasıyor. Acayip derecede kasıyor. Anime gözlüğü dedim çünkü anime glasses yazıyor. Bakın anime glasses. Neden anime demişlerse. Neyse şu oyunda biraz bakalım Türk var mı? Türk var mı yazacağım. Lan. Türk var mı? Türk var mı? Sesimi duyan var mı? Lan benim şeyim nerede? Nereye gitti? Neyse arkadaşlar bu oyun böyleydi. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. İtalya seni de öldüreceğim. Amerika Amerika değilmiş lan. Bu, bu kim? Bu ne biçim ülke lan? Gürcistan. Sana da saldıracağım. Bu kim? Tanımıyorum bunu ben. Endonezya. Sana da saldırıyorum. Ama sana bu sefer tabancayla saldıracağım. Nasıl sıkılıyor bilmiyorum. Gel lan buraya. Rusmuş. Rus değil herhalde yani. Rus olmayabilir. Bende de var lan ondan. Türkiye daha güçlü sende. Bende de katana var lan. Git buradan. Pislik şey. Lan Türk mü? Değil. Rus olup Endonezya'ya dönüşmüş olabilir bu. Çünkü Rusça konuşuyormuş gibi sanki. Ben anlayamadım onu. Bulgaristan mıydı neydi lan bu? Seni de öldüreceğim. Ama tabancayla. Bende de var ondan. Bu bu nasıl bir sesi varsa. Bu Aha. Brazil. Okey. Brazil. Brezilya. Sana da saldırıyor. Brazil yazmış bir de.
Kazakistan, bana bir kazak diker misin? Kazakistan. Dik, kazak dik bana oğlum. Üşüyorum, kazak dik bana. Gürcistan oğlum. Niye gazete okuyorsun ya? Gazetede değil ki o. Neyse. Bu kim? Tanımıyorum. Yine tanımıyorum. Evet arkadaşlar, bugün bu oyunu oynadık. Güzelce oynadık. Kontrabas olduk. Türkiye olduk. Fes taktık. Millete saldırı açtık falan filan. Aha, Yunanistan, dur şuna bir silah çekeyim. Yok, Yunanistan değil lan bu. Yunanistan'da az önce ama. Bak ben Yunanistan sanmışım. Neyse. Ee, o zaman videoyu burada yavaştan bitirelim. Çünkü çok fazla oldu. yedi dakika oldu. yedi dakikadır çekiyorum bu videoyu. Ee, evet. Videoyu bitirmek için sizi öldürmem gerekiyor. Ee, ama silah mermisi yok, o yüzden maalesef öldüremeyeceğim. Neyse. Görüşürüz. Bu arada söylemeyi unuttum. Bayramınız mübarek olsun. Kurban bayramınız mübarek olsun. Hadi görüşürüz. Durun bir dakika. Bu değil. Bu değil. Nerede lan bu? Heh, Azerbaycan. Azerbaycan size görüşürüz diyecek. Dur, adını değiştir. Azerbaycan, Azerbaycan. Azerbaycan yazacağım. <laughs> Bakalım olacak mı? O ne? Neyse. Bir mi? A yazdım, bir çıktı. Neyse o zaman hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar.